Odak programına hoş geldiniz. Bu akşamki Odak programında 1996 yılında Lefkoşa'da öldürülen gazeteci Kutlu Adalı cinayetini mercek altına alacağız. Konuğumuz da Afrika Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Şener Levent olacak. Odak başlıyor.
Mesela öbür videolarda Sayın Derin Devletimizin başı Sayın Mehmet Ağar'la 1996'da Kıbrıs'ta faili meçhul bir şekilde öldürülen Kutlu Adalı'yı konuşacağız. Ama Korkut Eken'i de alacağız. Bu sefer o da olacak.
Kutlu Adalı cinayetini Afrika Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Şener Levent değerlendirecek. Konuğumuz Skype hattımızda. Sayın Levent, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ezo Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, iyiyiz. Umarız sizler de iyisinizdir.
Kıbrıs'ta yaşayıp da iyi olmamak mümkün mü?
<laughs> Değil tabii. Şimdi Sedat Peker'in iki videosu yayınlandı. Bu ikinci videonun sonunda da Lefkoşa'da 1996 yılında öldürülen gazeteci Kutlu Adalı'yı işaret etti. Hem Mehmet Ağar'ın bağlantısını ama hem de Korkut Eken'i konuşacağız dedi. Biz de bu nedenle bu akşam Korkut Adalı cinayetini konuşalım istedik. 1996 yılında nasıl öldürüldü Korkut Adalı?
25 yıl geçti 1996'dan bu yana ve hala faili meçhul deniyor. Poliste de dosyası rafa kaldırıldı. Artık kimse sormuyor. Yani kim öldürdü, neden öldürdü? Bütün bunlar açıklığa kavuşmuş değil. Ancak şimdi Sedat Peker'in bu konuşmasından sonra konu yeniden alevlendi. Ne diyor Sedat Bey? Ben size bunun iç yüzünü açıklayacağım. Mehmet Ağar'la ilişkilerini gündeme getiriyor ve bundan öyle anlıyoruz ki bu cinayetle ilgili Mehmet Ağar'ın da herhalde bir rolü var, bir bildiği var. Bunları Sedat Peker açıkladığı zaman öğreneceğiz.
Tarih 6 Temmuz 1996. Kutlu Adalı, benim de yakın dostum olan Kutlu Adalı, burada Lefkoşa'da evinin önünde vurularak öldürüldü. Uzi marka bir silahla. Neden öldürüldü? Bununla ilgili tabii ki çeşitli iddialar var. Ancak en çok konuşulan Saint Barnabas Manastırı baskını. Biliyorsunuz oraya askerin de dahil olduğu bir grup gidip kazı yapmaya çalışmıştı. Kutlu Adalı da bunları dile getiriyor, yazıyordu gazetesinde. Onun bunları yazmaması için tehdit aldığı, doğrudan askeri komutanlıktan bu tehditlerin geldiği falan söyleniyordu. Acaba gerçek bu mu? Yani gerçekten Saint Barnabas Manastırı baskınının iç yüzünü Kutlu Adalı yazmaya çalıştığı için mi öldürüldü? Yoksa daha başka nedenler de mi var? Benim öğrendiğim kadarıyla şöyle bir de mesele var. Buraya 1990'lı yılların başında Türkiye'den bir ekip gelmiş. Kayıplar Komitesi'nin, yani savaşta öldürülen ve hala bulunamayan kayıpların bulunması için kurulan komitenin kazılar yapacağı ve bu kayıpları bulacağı, ortaya çıkaracağı durumu vardı. Türkiye'den gelen ekip bazı yerlerde toplu cesetlerin bulunmaması için önceden faaliyete geçmiş. Bana anlatılan olayda şöyle deniliyor. O ekipten gelen bir şahıs Mağusa'da bir vatandaşımızın kapısını çalmış ve demiş ki Maraş'ta öldürdüklerimiz, Maraş'ta 1974 yılında öldürdüklerimiz var. Oraya gömmüştük. Sen onların yerini bilirsin. Gel gidelim, onları bize nereye gömdüğünüzü o zaman söyleyin. Yani onları oradan alıp çıkaracaklar, kaçıracaklar. Kutlu Adalı'nın bu olayı bildiği ve özellikle bunu da yazabileceği düşünülüyordu. O kayıpları gidip oralardan toplamışlar. Daha sonra da kemikleri denize atmışlar. Ben bunu gazetede yazdım. Fakat pek üstünde duran olmadı. Kuzeyde, Türk tarafında yani. Ancak güneydeki Kayıplar Komitesi Başkanı Nesteros, o sırada Rum Başkanı, Kayıplar Komitesi'nde biliyorsunuz hem Türkler var, Türk üyeler hem Rum üyeler. Onun Rum başkanı beni aradı, benden bilgi aldı ve o konuyu ciddi biçimde araştırmaya başlamışlardı. Kutlu Adalı'nın esas vurulma nedeninin bu olduğu söyleniyor.
Evet.
Çünkü öldürülen pek çok Rum'un Saint Barnabas Manastırı çevresine de toplu mezarlara gömüldüğü ve onları da çıkarıp oradan başka yere götürmek istedikleri söyleniyor. Ancak bu söylediğim şeyler resmi bilgi olarak doğrulanmamıştır. Benim bazı kaynaklardan öğrendiğim bilgiler bunlar.
Evet. Bir Hüseyin Demirci ismi geçiyor. Bunun rolü nedir bu cinayette?
Kimin rolü?
Hüseyin Demirci.
Hüseyin Demirci. Hüseyin Demirci. Hüseyin Demirci burada İnönü'de, İnönü köyünde, eski adıyla Sinde olan köyde yaşayan, birkaç yıl önce de hayata veda eden birisi. Onunla ilgili söylenen Kutlu Adalı'yı onun vurduğu bazı kitaplarda da bu açıkça yazıldı. Hem de Türkiye'de yayınlanan bazı kitaplarda Hüseyin Demirci'nin onu vurduğu. Hüseyin Demirci askerle sıkı işbirliği içindeydi. Bizim gazeteyi burada çıkarmaya başladığımız sıralarda Kıbrıs'ta Sivil İşler Başkanı Namık Koç, Albay Namık Koç idi. Sivil İşler şu demektir bizim burada: iç ve dış istihbarat. Yani buranın MİT'i gibi, Milli İstihbarat Teşkilatı gibi. Albay sık sık İnönü Köyü'ne giderek Hüseyin Demirci ile görüşüyordu. Yani onlara hizmet etmiş olan birisi. Kutlu Adalı'yı da onun vurduğu söyleniyor. Tabii ki bu resmi makamlar tarafından hiçbir zaman açıklanmadı. Halk arasında dolaşan bir söylenti gibi duruyor. Ama o sıralarda adada aramızda bulunan Abdullah Çatlı, Mehmet Özbay sahte kimliğiyle ve bu sahte kimliği kendisine kim vermiş? Mehmet Ağar, İçişleri Bakanı. Hem yeşil pasaport hem sahte kimlik Mehmet Özbay. Başlangıçta Abdullah Çatlı'nın bu katliamı gerçekleştirdiği yaygındı. Daha sonra Hüseyin Demirci'nin ortaya atıldığı iddiaları var. Ancak birlikte hareket ettiklerini düşünmek mümkün. Birlikte hareket ettiklerini.
Abdullah Çatlı burada ne arıyordu? Susurluk kahramanı Abdullah Çatlı Kıbrıs'ta o sıralarda burada ne arıyordu? Herhalde kendisine verilen, Kıbrıs'ta verilen ciddi görevler vardı. Biliyorsunuz Kutlu Adalı'nın eşi İlkay Adalı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava açtı. Kimi dava etti? Tabii ki Türkiye'yi dava etti. Çünkü buraya bakan Türkiye ve burada yapılan her türlü meseleden sorumlu olan Türkiye. Türkiye'de kabulleniyor zaten bu davaları ve oraya savunmak için kendi savunma avukatlarını gönderiyor. Buradan da zaten burasının Türkiye'nin alt yönetimi olduğu, işgali altında olduğu açıkça belli. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi geldi bir komisyon Kıbrıs'a. Burada ara bölgede Litra Palas'ta bir mahkeme kurdular ve ilgili şahısların ifadelerine başvurdular. İfade verenlerden biri de Kutlu Adalı vurulduğu sırada burada Sivil Savunma Teşkilatı Başkanı olan Albay Galip Mendi, daha sonra kendisi buraya Güvenlik Kuvvetleri Komutanı olarak yeniden geldi 2000'li yıllarda, 2000 yılında. O da gidip ifade verdi, polis ifade verdi. Bu mahkemenin sonucunda ne oldu? Yeterli soruşturmayı, cinayetle ilgili yeterli soruşturmayı yapmadığı için Türkiye suçlu bulundu ve 95 bin euro para cezasına mahkum edildi orada.
Tazminat. Şimdi Susurluk'tan bahsettiniz ya, burada bir araya girmek isterim. Aslında faili meçhul diyoruz ama bir iddia da Susurluk'ta o Mercedes'in bagajında Kutlu Adalı'yı öldüren Uzi marka silahın varlığı konusunda. Bu konuda bir bilginiz var mı sizin?
Aslında balestik incelemesinin bunun yapılmadığını biliyorum ve halen de yapılmış değildir. Yani meseleyi, cinayeti aydınlatma değil, geriye kalan bütün siyasi cinayetler gibi örtbas etme durumu vardır. Burada da örtbas etme durumu vardır. Onun için Kutlu Adalı'nın eşi İlkay Adalı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurup dava dosyaladığı zaman kendisini bu davadan vazgeçirmek için burada çok çalıştılar. Çok çalıştılar. Hatta Kutlu Adalı'nın yazarı olduğu Yeni Düzen gazetesinin sahibi Cumhuriyetçi Türk Partisi bile bu davanın ilerletilmesinden yana değildi. Onlar da İlkay Adalı'yı vazgeçirmeye çalıştılar. İlkay Adalı diretti, sonuna kadar götürdü meseleyi.
Ve davayı kazandıktan sonra buradaki Türk Büyükelçisi Aydan Karahan idi o sırada, kendisini Büyükelçiliğe davet etti İlkay Hanım'ı ve ona şöyle dedi. Gördün mü yaptığın işe? Bak şimdi bu parayı kim ödeyecek? Bu para nereden kesilecek? Anadolu çocuklarının boğazından. Kendisini azarladı da. Bana bunu bizzat İlkay Hanım'ın kendisi anlattı.
İlkay Adalı'nın eşimi Ergenekoncular öldürdü diye bir ifadesi de var. Mehmet Ağar, Abdullah Çatlı, Korkut Eken bu gruba mı işaret ediyor acaba?
Sedat Peker'in işaret ettiği grup bu grup. Yani bu videosundan bunu anlıyoruz ki işin içinde Mehmet Ağar var. Mehmet Ağar zaten Türkiye'de 18 faili meçhul cinayetten yargılanmış olan birisi. Ve ne ilginçtir ki Susurluk çetesini kuran da 18 faili meçhul cinayetten yargılanmış olan bu adam Mehmet Ağar şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün güvenlik teşkilatını emanet ettiği birisi. Yani buradan şunu söylemeye çalışıyorum Ezo Hanım. Ahmet Şık ne demişti? Türkiye'nin başında bir mafya çetesi var. Sık sık bunu söyleyen, vurgulayan birisi Ahmet Şık. Ben de öyle görüyorum zaten. Eğer Türkiye'de bir mafya çetesi varsa onun işgal ettiği bir yerde, burada Kıbrıs'ta kimler olabilir? Onların uzantıları sadece. Böyle cinayetlerin aydınlatılmasını da onlardan beklemiyoruz. Ama nedir biliyor musunuz? Bu yönetimden, Kıbrıs'taki yönetimden, Türkiye'nin işgali altında olan Kıbrıs'taki yönetimden solcu arkadaşlarımız da gelip geçti. Ellerinde bu cinayeti aydınlatabilecek veriler olduğunu sanıyorum. Ama nedense onlar da ileri götürmediler araştırmalarını. Onlar da derinleştirmediler. Yani herkes sanki birlik olup bütün bunların üstünü örttü. Tıpkı geçmişte işlenmiş olan pek çok siyasi cinayet gibi bu cinayet de bu şekilde örtbas edildi. Polis de dosyayı rafa kaldırdı. Şimdi Sedat Peker'in bu açıklamasından sonra yeni şeyler öğrenirsek, ben onları çok merak ediyorum ve umarım söyler de bunları Sedat Peker, Burada tabii ki ciddi bir yankısı olacağına, ciddi tepkileri olacağına, yani bunun önemli bir şey olacağına inanıyorum.
Şimdi bu Ahim davasında bir albayın ismi de geçiyor, Orhan Ceylan. Bu Orhan Ceylan'la 1974'te Korkut Eken'in bir fotoğrafı var. Ve o dönem o davada işte define iddiasında adı geçen bir TSK subayı var. Onun kim olduğu bilinmiyor. Bu fotoğraftan ve bu açıklamadan yola çıkarak acaba bu subay Korkut Eken mi olabilir deniyor. Siz katılır mısınız bu görüşe? Korkut Eken bizatihi bu cinayette rol almış mıdır?
Korkut Eken'in rol alıp almadığından emin değilim. Olabilir o da. Biliyorsunuz o da zaten Mehmet Ağar'la birlikte yargılanmış olan birisi. Ama Mehmet Ağar'la bu işi yaptıkları gibi bir imajı, bir izlenimi zaten Sedat Peker kendi konuşmasında bize yansıtıyor. Mehmet Ağar'la çatışıyor zaten bu videosunda. Evine baskın yapmışlar, kendisini aşağılamışlar, küçültmüşler, eşinin eşyalarına erkek olarak dokunmuşlar. Özellikle bunlara vurgu yapıyor. Ve belli ki Mehmet Ağar'a karşı açtığı bu savaşın içine bir de Kutlu Adalı cinayetini sıkıştırıyor. Yani sanki işte bu da senin başının altından çıktı der gibi bir tavır içinde Sedat Peker. Yani bu mafyalar çatışırken birbirlerinin kirli çamaşırlarını da ortaya döküyorlar. Biz de onlardan bir şeyler öğreniyoruz. Ama keşke bütün bunları biz aydınlatabilseydik de mafyaya kalmasaydı bunları söylemek.
Doğru.
Ne yazık burada artık pek soran kalmamıştı. 96 yılı Ezo Hanım, burada son derece önemli bir yıldır Kıbrıs'ta. Temmuz'da Kutlu Adalı cinayeti vardır. Ardından ne var? Tabii Saint Barnabas baskını da yine 96 yılı ve yine o sıralarda Mağusa bölgesindeki Derinya'da geçen çok ciddi olaylar vardır. Yine 1996 yılında bayrak direğinde Solomu vuruldu. Bayrağı yere indirmek istiyordu ya Rum Solomu, bayrak direğinde vuruldu. Ardından Tasos İshak orada linç edildi. Bütün bunlar hep birbirine yakın tarihler içinde gerçekleşti. Ve Derinya'daki bu cinayetlerin geçtiği yerdeki olayları örgütleyenler de ülkücüler oldu. Ülkücüler oldu. Interpol bazılarını o olaylara katılmaktan dolayı aradı. Yani kendi listelerine, kırmızı bültene geçirdi.
Ama elinde silahla Solomu'ya nişan alan, ateş etmek üzere nişan alan adam burada daha sonra bakan yapıldı. Yine elinde silahla ateş etmekte olan fotoğrafı var adam. Burada polis komutanı oldu. Yani burada terfiler aldılar bunlar. Cezalandırılmadılar. Interpol'da aramaktan sonradan vazgeçti galiba. Başlangıçta siyasi bir kırmızı bülteninde bütün bunlar yer almaktaydı. Yani biz bunlara faili meçhuller demiyoruz Ezo Hanım. Ne diyoruz biliyor musunuz? Faili meşhurlar. Biz Ayhan Hikmet Ahmet Gürkan'ın katledilmesi emrini kimlerin verdiğini biliyoruz. Tetiği çekenleri belki tam olarak saptayamadılar. Ama emirlerin nereden kimlerden çıktığını biliyoruz. Geriye kalanları da, Fazıl Onder'leri de, Kavazoğlu'nu da kimlerin vurduğunu, kimlerin emir verdiğini biliyoruz. Kutlu Adalı da bu cinayetlerin halkalarından biridir ve en son tanık olduğumuz bir halka 96 yılında biliyorsunuz. Ondan sonra pek gazeteci burada öldürülmedi ama özellikle bizim gazetemiz Avrupa Gazetesi çok ciddi cinayet girişimleriyle karşı karşıya kaldı ve en sonunda zaten 3 yıl önce 2018 yılında linç etmek üzere buraya bizi linç etmek üzere yığıldılar, geldiler. Ama daha önce de 2 defa gelip kurşunladılar, 2 defa da bombaladılar. Bütün bunlar burada Türkiye'nin de, buradaki askerin de, polisin de, burasını idare edenlerin de cinayetler adası değil, faili meşhur cinayetler adası. Faili meşhur cinayetler adasıdır burası.
Evet, son olarak sormak isterim. Şimdi siz dediniz ki konuşmanızın başında Sedat Peker'in açıklamasını duyduğumda çok meraklandım. Acaba bir sonraki videosunda Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili Mehmet Ağar Korkut Eken'in rolüne ilişkin neler açıklayacak? Şimdi KKTC'nin durumunu da göz önünde bulundurursak, size saldırıları da göz önünde bulundurursak, velev ki bir sonraki videosunda Sedat Peker bu cinayeti açık etse, KKTC herhangi bir işlem başlatır mı size göre bu cinayetin aydınlatılması için?
Ben Ezo Hanım pek çok olaydan sonra burada ciddi başkaldırılar bekledim. Aslında böyle ciddi başkaldırıları yapabilmek için Yani burada gerçek özgürlüğümüzü elde edebilmek için, burada Türkiye'nin baskılarını geriletmek ve irademize sahip olabilmek için pek çok olay yaşadığımızı düşünüyorum. Fakat nedense beklediğim o büyük başkaldırılar gerçekleşmedi henüz. Bu olayda gerçekleşir mi bilmem. Bunun tepkisinin çok ciddi bir tepki olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki yetkililer harekete geçer mi?
Eğer efendim,
Yetkililer harekete geçer mi size göre?
yetkililer bugün eskisinden daha çok Tayyip Erdoğan'a bağlanmış durumda. Zaten artık buradaki yetkililere bakan ya da cumhurbaşkanı, başbakan falan denilmiyor. Hepsine kayyum deniliyor. Türkiye'de belediyelere, üniversitelere atadığı şahıslar gibi burada da bu makamlara kendisine çok daha bağlı olan kayyumlar atamaktadır. Böyle bir yönetimin doğrudan adaletten yana bir tavır koyacağını, Türkiye'yi kırıcı bir tavır koyacağını tabii ki hiç sanmam. Ben geriye kalanlardan bahsediyorum. Geriye kalanlar acaba bunun karşısında durabilecek mi ya da bu itirafları sahiplenebilecek mi? Bütün mesele bu işte. Biliyorsunuz yani seçimlerden sonra çok daha ağır biçimiyle üstümüze çökmüş durumda Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'de ne yapıyorsa aynı şeyleri burada da yapmaya çalışıyor. Yani tam bir polis devleti kurmaya çalışıyor burada da. Mahkemelerimizden memnun değil çünkü gerçekten vicdanı ile karar veren ve Tayyip Erdoğan'ın istemediği kararları veren de yargıçlarımız vardır. Dolayısıyla ne yapmaya çalışıyorlar? Mahkemeleri de ele geçirmeye, Adalet Bakanlığı kurmaya mesela, başkanlık sistemini buraya getirmeye. Bunları yapmaya çalışıyorlar. Burada vilayetleşiyoruz diyorlar ya, aslında bu süreci tamamladılar da diyebiliriz yani, vilayeti diyebiliriz artık buraya. Kıbrıs valisi daha önce de size söyledim kimdir? Fuat Oktay. Bütün işler Fuat Oktay'dan sorulur. En küçük işler bile burada artık kendisinden sorulur. Burada da muhalif sesler susturulacak. Burada da aleyhte kimse konuşmayacak. Herkes susacak. Türkiye'deki havuz medyası gibi bir havuz medyası da burada olacak. İstedikleri bütün bunlardı. Cenevre'de de ne yaptıklarını hep birlikte gördük zaten.
Evet.
Cenevre'de masayı deviren Türkiye'dir. Ama ne diyorlar? Rum tarafı devirmiş masayı. Hayır. Karşı taraf çok iyi, çok ilginç teklifler götürdü oraya. Ne dedi?
Maraş ve Ercan Havaalanı Birleşmiş Milletler gözetiminde açılsın. Mağusa Limanı Avrupa Birliği tarafından Mağusa Limanı Avrupa Birliği tarafından çalıştırılsın. Peki reddedilecek teklifler mi bunlar?
Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sadece reddetmedi, bir de alay ederek açıkladı bu önerileri.
Alay ederek açıkladı, evet. Bu teklifler eğer kabul edilmiş olsaydı bizim Türkiye'nin dışında dünyaya açılan başka pencerelerimiz olacaktı. Ama bunu istemiyorlar. Sonra Ercan, Mağusa Limanı bilmem ne bir sürü kaçakçılık olayları vardır. Bunlardan elde ettikleri gelirler vardır. Kara paralar vardır. Bunları kaybetmek istemiyorlar. Bir bakıma da ama ayrıca bir Birleşmiş Milletler'in, bir Avrupa Birliği'nin de kendilerinin egemen olduğu bir toprakta varlığını istemiyorlar.
Evet.
Bu teklifler Ezo Hanım asla reddedilecek teklifler değildi ve bizim için tam bir nefes borusu olacaktı bu. Karşı taraf kendisine, Türkiye'ye şunu söylemiyor: çek askerlerini Kıbrıs'tan ve sonra masaya oturalım. Söyleyebilirdi bunu. 47 yıldır işgal altında 40 bin askeri var. Garantör bir devlet olarak burada bulundurabileceği asker sayısı sadece 650. 40 bin asker işgal askeri olarak bulunuyor burada. Bunu pekala kendisine diyebilirdi. Şunu da diyebilirdi: taşıma nüfusunu geri çek, sonra oturalım masaya. Onu da demiyor. Çünkü yenik bir taraf olarak oturuyor bu masaya. Ve Türkiye ona bu savaşı kazanan taraf olarak kendi şartlarını dikte ettirmeye çalışıyor. Yani
Evet.
Cenevre'de son yaşanan durum da bu.
Doğru.
Bizim dediğim gibi buradaki yönetim Tayyip Erdoğan'a tamamen bağlı bir yönetim ve Kutlu Adalı olayında da bilmediğimiz birçok gerçek ortaya çıksa bile bunların gene kılı kıpırdamayacak, görmezlikten gelecekler ve hiçbir ileri adım atmayacaklar herhalde. Ben en azından
Sizin tabirinizle Kıbrıs Valisi Fuat Oktay izin verirse bir süreç işleyebilir.
onlar zaten buradakilerin yerine kendileri cevap veriyorlar. Mesela Cenevre'de de kalkıp Rum tekliflerini reddeden Ersin Tatar olmadı, Mevlüt Çavuşoğlu oldu.
Evet.
Yani
Ersin Tatar da teşekkür etti Çavuşoğlu'na ama.
tabii yani onlar tabii şöyle diyorlar. Ersin Tatar'ın fikirlerini, görüşlerini destekliyorlarmış.
Evet.
Aslında Ersin Tatar onların görüşlerini, fikirlerini destekliyor. Yani oradaki durum bu.
Evet.
Dolayısıyla burada Sedat Peker'e, onun iddialarına karşılık verecek olan da, yani Kutlu Adalı meselesinde de yine Türkiye'dekiler olacak herhalde.
Evet.
Ağar cevap verecek, ne bileyim Fuat Oktay cevap verecek. Yine KKTC'yi şey diyorsunuz, çamur atıyorsunuz falan. Bakarsınız şeye de, Sedat Peker'e de Rumcu derler ansızın.
O da mümkün. Sayın Şener Levent, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Ezo Hanım.
İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
1996 yılında Lefkoşa'da öldürülen gazeteci Kutlu Adalı cinayetini Afrika Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Şener Levent değerlendirdi. İyi akşamlar.